Senin işin gücün yok mu hiç? Anlayamadım. Ne bileyim, okula gitmiyorsun. İşe gitmiyorsun. Böyle sürekli boş boş dolaşıyorsun. Bir de <laughs> kızları takip ediyorsun. Bu hastalığın bana sağladığı tek ayrıcalık bu. Anlamadım. Neymiş o? Bu olayın boyutunu kavradığım ilk gün annem ve babamı karşıma aldım. Dedim ki bir anlaşma yapalım. Okulu bitirip mimar olduğumu göremeyeceğime göre... Gereksiz sınav stresi, yaşamayayım dedim. Bu yüzden okulu bırakıyorum. Tahmin edersin ki kabul ettiler. Ee? Onlar karşılığında ne istedi? Can sıkıcı bir sürü tedavi, test, ıvır zıvır. Ha bir de kalp bulurlarsa kalp nakli. Ya kusura bakma. Böyle bir şey sormamalıydım. Neden? Canını sıktım bu temin. İncittim seni. Merak etme. Kim tutacak kadar zamanım yok. Ee, nereye gidiyoruz böyle? Hiçbir yere. E beni evde indirmedin. Seni bir yere götüreceğim dedim. Sahile geldik. Böyle yürüyüp duracak mıyız? Amaç da buydu zaten. Burada böyle yürümek. E, ne oluyor yani sahilde yürüyünce böyle? Evde oturup savaşı, Melisa'yı olanları umursamıyorsun. Ha benim açımdan soracak olursan, hoşlandım kıza beraber sahilde yürüyorum. Başka ne isterim ki? Ya of, yeter. Sıkıldım ben bu hoşlandım kız muhabbetinden. Şaka. Benim tek amacım senin moralini düzeltmek. Yemin ederim. Ben moralim bozulunca böyle boş boş sahilde yürümem. Giderim grafiti yaparım. Ne bileyim yalnız kalırım, başka şeyler yaparım yani. Ne? Senin gibilerini görünce neden ben kalp hastasıyım diye isyan ediyorum. Eh, ben de bir nevi kalp hastası zaten kalp hastası olman için önce bir kalbinin olması gerek. Kes şunu ya. Kalpsiz biri için sağlam bir vuruştu. <laughs> Sonunda güldü. Biraz tebessüm ediyorum diyebiliriz. Sen konuşmayı seviyorsun. Savaş pek sevmezdi. Esas olanla karşılaştırılmaya başladığıma göre doğru yoldayım galiba. Ya bir şey diyeceğim ya, şu esas kız esas oğlan muhabbetini keser misin hakikaten? Çünkü canım sıkılmaya başladı ve geriliyorum. Ve hakikaten basıp gideceğim şimdi. Emrin olur kalpsiz kız. Ay. Neyse ya, hakikaten bu kadar lagır yeter. Eve gideyim ben artık. Bir şartla eve gitmeni izin veririm. Beni basketleyen Hiç şansın yok soruyoruz. Göreceğiz. Gel. Göreceğiz mi? Ya sen bir nasıl şu kaptım görmedim daha. Göreceğiz bakalım. Ya. Geçer. Müsaade var mı? Önce bayanlar başlar. Bari bu kadar mı Başla bakalım.